Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Karşınızda yine ben Fatoş Öğretmen. Sizlerle bugün en yakın onluğa yuvarlama, en yakın yüzlüğe yuvarlama konularını işleyeceğiz çocuklar. Evet, şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Hadi benimle birlikte, bilgisayar sen de lütfen onar onar sayar mısınız? Hadi başlayalım. Siz bilgisayarı kontrol edin, tamam mı? Ben bakamıyorum şu an, size bakıyorum çünkü. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Aferin. Bilgisayar, sen ne yaptın ya? Sayının birini unutmuşsun. Kaçı unutmuş çocuklar? Aferin size. 40'ı yazmayı unutmuş ya. Çok komik bu bilgisayar. Evet, 40'ı bulalım. Nereye sakladın? Dur, buradadır şimdi. Yukarı mı sakladın? Nerede, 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 nerede? Ah, buldum. Hop, 40 geç bakalım yerine. Şimdi onar onar saymamız bitti. Bizler onluk yuvarlarken bilmemiz gereken kurallardan bir tanesi de şu çocuklar. Birler basamağındaki sayımız 5'ten küçük ise 1 altı onluğa yuvarlayacağız. 5 ve 5'ten büyük ise bir üstü onluğa yuvarlayacağız. Küçük ise alt onluğa, büyük ise üst onluğa. Küçük ise alt onluğa, büyük ise üst onluğa. Kuralı unutmuyoruz, tamam mı? Şimdi önce 3 basamaklara geçmeden önce ikinci sınıfı bir hatırlayalım. 2 basamaklı sayılarla onluklara yuvarlama yapalım. Evet, ilk sayımız bilgisayar tarafından gelsin. 27 geldi bize. Peki çocuklar, 27 bir sayı doğrumuz olsaydı sayı doğrumuz da hangi onlukların arasında olurdu? Düşünelim. Onar onar sayalım. 10, 20, 30, 40. Bu geçiyor değil mi? 40 geçiyor. Geri geldim. 30. Evet, 27, 20 ile 30'un arasında çocuklar. Bir sayı doğrumuzu bilgisayar çizer misin bizim için bir sayı doğrusu? Evet, sayı doğrumuzu da görüyorsunuz. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30 var. 27'nin olduğu yere kırmızıyla yuvarlak için alır mısın bize bilgisayar? Teşekkür ediyorum. Peki 27'ye burada baktığımız zaman her zaman biz sayı doğrusu çizemeyiz onluklara yuvarlarken. Şimdilik burada sayı doğrusunda baktığımız zaman ne yapıyor 27? Görüyoruz ki 30'a daha yakın. Çünkü 30'a kaç adım atması lazım? Bakalım, sayalım. 28 birinci adımımız, 29 ikinci adımımız ve 30 üçüncü adımımız. Yani 3 adım atarsa 30'a gider. Ama 20'ye gitmesi için kaç adım atması lazım? 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20. Gördüğünüz gibi bir sürü adım atıyor. O zaman bizim 27'miz anladık, 30'a yakın. Ama bir de şöyle yapalım bakalım. Pratik yoldan yapalım. Evet, 27'nin yanına hangi onluklar arasında olduğunu yazalım. 20 ve 30'un arasında. Hemen 7'ye bakalım. 7 5'ten ne?
Büyük. Aferin size. 7 büyüktür 5'ten diyoruz. Ve hemen sayımızı hop 30'a gidiyoruz. 30'umuzu kalp içine mi alalım? Evet, kalp içine alalım. Tamam. Evet, kalp içine aldık 30'u. Yuvarladık. 27 demek ki 30'a yuvarlanıyormuş. Şimdi diğer sayımıza bakalım. İster misiniz yine sayı doğrusunu da göstereyim mi ikinci soruyu da? İstiyorsunuz demek ki. Peki o zaman 75 sayımızı da yine sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Yuvarlayalım. Evet, 75 bizim hangi onluklarımız arasında ona bakalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. 75, 70 ile evet başlıyor. Doğru bildiniz. 70 ve 80'in arasında. 75, 70 ile 80'in arasında. Hemen bilgisayar bizim için sayı doğrumuzu çizer misin? Evet, bilgisayar sağ olsun bizim için sayı doğrusunu çizdi. Hemen başlayalım. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79 ve 80. 75 tam ortada. Öyle değil mi? Tam ortada olunca ne yapacaktık çocuklar? Ne yapacağız? Bir üstü onluğa gideceğiz. Hadi bakalım. 80'e gidiyor. 75'imiz 80'e gitti gördüğünüz gibi. 83'müş çocuklar. Bilgisayar bize 83'ü sormuş. Hadi bakalım. Bunu da yapalım. Artık sayı doğrusu çizmeye gerek yok. Anladınız herhalde. Her seferinde sayı doğrusu çizersek işimiz zor demektir. O zaman biz ne yapıyoruz? Dersimizden, videomuzdan sonra oturuyoruz. Konuyla ilgili testler çözüyoruz, sorular çözüyoruz ve bu konuyu pekiştirmiş oluyoruz. Aferin size. Hadi bakalım 83'ü yapalım. 80 hangi onlukların arasında? Duyuyorum artık onar onar saymanıza gerek yok öğretmenim, biz bebek miyiz diyorsunuz, biz ikinci sınıf mıyız diyorsunuz. Hayır, siz ikinci sınıf değilsiniz, siz büyüdünüz, üçüncü sınıf oldunuz. Evet, 83, 80 ile 90'ın arasında bilgisayarımız da bize yardımcı oldu, yazdı sayımızı. Şimdi bakalım 3, birler basamağındaki sayımız 3, 5'ten küçük. O zaman ne yapıyoruz? Bir alt onluğa yuvarlanıyoruz. 83 ne yapıyor? 80'e gidiyor. 80'i kalp içine alıyoruz. Ben de size kalp göndereyim mi? Evet, 3 basamaklı sayılarda da mantık yine aynı çocuklar. Sayının yine birler basamağına bakacağız. 5 ve 5'ten büyük ise bir üst onluğa, küçük ise bir alt onluğa yuvarlayacağız. Biz onlukları az önce öğrendik zaten. Sayımız kaçmış? 125. 125 sayısı. 25. Hangi onlukların arasında 125 ne oluyor? 120 ile 130'un arasında. Evet, neydi kuralımız? 5 ve 5'ten büyük ise bir üst onluğa. Hemen 5, 5'e eşittir yazıyoruz. Yazalım bilgisayar. Teşekkür ediyoruz. Ve bir üst onluğa yuvarlıyoruz çocuklar. 130 diyoruz. O 130'umuzu da kalp içine alıyoruz. Teşekkür ederim bilgisayar. Tahtayı silebilirsin bilgisayar. Çocukları silmesine gerek kalmadı. <laughs> Hadi sor bakalım yeni sorunu. Evet, yeni sorun ne bize? 405 mi? Peki biz bunu da yaparız. Evet, 405.
Ne yapacağız? Hangi onlukların arasında? 0 ile 400 ve 410'un arasında. Hemen yan tarafa yazalım. 400 ve 410'un arasında. Arada bu konuda kafanız karışabilir. 405. Unutmayın. Geriye onluğa yuvarladığınız zaman ne olur? 400 olur. 90, 100 gibi. O da aynı. 390, 400, 410 şeklinde gider. Mantık bu şekilde olduğu için 405'in bir alt onluğu 400'dür. Bir üst onluğu ise 410'dur. Şimdi biz bakalım. 405, 5 eşittir 5. Yine sormuş 5 bize. Biz biliyoruz 5 eşittir 5 olunca bir üst onluğa çıkacaktık değil mi? O zaman 405'in yuvarlandığı sayı 410 olacak çocuklar. Aferin size. Evet, yeni sorumuz gelsin. Tahtayı silelim mi? Hadi böyle yapın. Evet, gördüğünüz gibi gitti. Yeni sorumuz 263 çocuklar. 263'e bakalım. Hangi onlukların arasında bir bakalım. 260, aferin size. Ve 270'in arasında. Süpersiniz çocuklar. Şimdi bakacağımız sayı ne? Birler basamağı. 3. Nedir? 5'ten küçüktür. 5'ten küçük olduğu için ne yapacağız? 3 küçüktür 5'i yazıyoruz. 1 altı onluğa gidiyoruz ve yuvarlandığı sayımız 260 oluyor. Evet, şimdi yeni sorumuzu bilgisayar sorar mısın bize? Son sorumuz mu? Ama bu çok eğlenceliydi. Hadi sor bakalım. 758. Evet, 758 hangi onlukların arasında çocuklar? 750 ve 760'ın arasında. 8 nedir? 5'ten büyüktür. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki bir üst onluğa gidiyoruz. Yani 760 diyoruz. Evet, bilgisayarımız bize yeni bir soru hazırlamış çocuklar. Bu sorunun bir özelliği var çocuklar. Genelde testlerde size işte şunları şunları sırayla verip de alt alta yuvarlayın demezler. Size test şeklinde sorarlar ve bu testlerde genelde karşınızda bu şekilde çıkar. Hadi bakalım soruyu bir okuyalım. Şıklardaki hangi sayının onluğa yuvarlanmış şekli 730'dur diyor. 724, B şıkkı 732, C şıkkı 735, D şıkkı 736. A şıkkımızdaki sayımız 724'tü. Hangi onlukların arasında olduğunu bir bakalım. Evet, 720 ve 730'un arasında. Bilgisayar bizim için hemen şıkların altına yazıyor. 720 ve 730'un arasında. 4, birler basamağındaki sayımız kaç? 4. 4 5'ten küçük olduğuna göre 1 altı onluğa yuvarlanıyor ve 720 oluyor. Bilgisayarımız bu şıkkı bizim için üzerine kocaman bir çarpı attı. A şıkkımız elendi. Bu yuvarlandığı sayı 720. Biz neyi arıyoruz? 730 arıyoruz çocuk. B şıkkımıza bakalım. B şıkkımızda 732. Bakalım hangi sayıların arasında önce? 730 ve 740'ın arasında. Güzel, aferin size. 2 nedir? 5'ten küçüktür. O zaman nereye gidecek bu da? 1 altı onluğa gidecek. Evet, 730 bulduk cevabı. Ama yine de diğer soruları da yapalım mı? Bu şıkkı işaretleyelim. Yuvarlandığı sayıyı bulduk 730.
Bilgisayar bizim için B şıkkını işaretler misin? Teşekkür ederiz. Evet, diğer sayımız 735 C şıkkımız. C şıkkındaki bakalım ne yine 730 ve 740'ın arasında. Peki 5 neydi? 5'e eşittir. Yani bir üst onluğa yuvarlanacak. Ne oldu? 740 oldu. Aferin size. Bu da olmadı. Buna da kocaman bir çarpı istiyoruz bilgisayar. Kocaman bir çarpı at bizim için. Evet. Diğer sayımıza bakalım. D şıkkındaki sayımız 736. 736 da yine 730 ile 740'ın arasında. Evet, ne olacak? 6 5'ten büyük olduğu için bir üst onluğa yuvarlanacak. Yani bu da 740 olacak. Biz zaten doğru cevabı B şıkkında bulmuştuk. İşlemi yine de tamamlamış olduk öğrenmek amaçlı.